Son videosu değil mi?
Evet, niye?
Kanka çok cringe ya.
Niye?
Bak şimdi göreceğim biraz.
Böyle spoiler vermeye başladı. Bak benim canım sıkılıyor ha.
Bu yayıncı oldu, her şeyi bir bizden önce izliyor. S*** belasını ha.
Evet evet, canım sıkıldı.
Yetiştik be.
Ben önceden izliyorum havası yaratıyor şu anda.
be.
Evet,
Geldiğin gibi geri gidersin Muzi.
Ey Muzi.
Seni çıkardığımız gibi indirmesini biliriz kardeşim.
İndiririz bak.
Abi ben canım en iyi vuruşlar bugünlerde çekeriz. Ee, yarın ayarlar onu bize de. Gerçekten şu sahne beni bak çok gaza gelmiştim.
Kardeşim,
Çok gaza gelmiştim. En iyi vuruşları da hallet, ikisini de izleyelim. Çok gaza gelmiştim ben.
Tamam.
Çok gaza gelmiştim bu videoyu. Nice. Şurada adamlar olabilir. Dediğim gibi ölmek istemiyorum.
Nereydi?
Evet, tam tahmin ettiğim gibi.
Kafam almıyor vedanı, unutamadım sevdanı.
Bana bana videoları seslendiriyor diyorlar ya. Bak harbiden şu hareketi niye yapmışım ben anlamadım mesela. Seslendirme yapan adam bile o hareketi yapmaz. Bak böyle yapıyorum. Niye? Gözyaşlarımı silmeye çalışıyorum.
Kafam almıyor
Çok canım sıkıldı ya.
Unutamadım
Sakallarını oynama detayını beğendim ama ben.
Kanka sakalı işte şey yapıyorum bakın uzadı gibisinden. Islak mendil reklamı aldık bu arada. Şaka maka ıslak mendili reklamı aldık ha. Bir reklam Allah belasını versin ne hallere düştük abi dedim saçmalamayın. Ne ıslak mendil reklamı <laughs> Sürü yarar abi.
Saçta işe yaramıyor mu?
Allah
Mıvırcık mıvırcık çıkardı herhalde.
Karınca daha çok lazım oluyordur ya.
Bana niye lazım oldu abi ben?
Önce ben şey
Aga bunu Alihan mı koydu? Kolay Cumhuriyeti muhabbetini. Çok iyi. Bu Alihan koyduysa helal olsun diyeceğim.
Gel ya Allah Allah devlettiğin şeye bak ya.
Arkadaşlar bayağı fullledik bu arada.
Ne yapmış lan bu Zehra'ya?
Yani Uzi falan
Aha geldi.
yedi tane alacağız falan diyorduk değil mi?
Oğlum harbiden para yükleyince çıktı.
İşte burası kanka.
Allah senin belanı versin.
Ya oğlum ama yapmayın şöyle hareketler. Tamam güldür güldür aranızda yapın da bunu.
Kanka bitmiyor bitmiyor bak.
Geldi.
İzle şimdi.
Oğlum ne yapıyorsun?
Çek şunu.
Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz.
Abi?
Kardeşim buradan çıkmaya çalışıyorum da benim var ya yemin ederim.
Abi kit atsana.
Zehra'yı da bozdu ya bu.
Vallahi elimde kit yok.
Çok kötü, çok, çok
Vallahi doktan utanıyorum artık ya.
Yukarı gidip arayalım istersen.
Çocuğum senin kitin var mı?
Bekle. Bekle burada bekle.
Lan yok oğlum Zehra ile hiç alakası yok ya. Doh yüzünden bu hareketler. Ne alakası var? Kız hobi olarak burun mu uyuyor zannediyoruz milletin. Manyak mısınız lan?
Kardeşim galiba o pro.
Alfalığını gösteriyor.
Her, herkesi temizleyip buraya bence.
Çocuk kit almaya gitti.
Önder kaç.
Bak abi.
O gelen ki.
Gelirken ölecek mi? Aa ölmedi.
Kardeşim merhaba.
Lan bir dakika, o Yeğiso mu? Bir dakika.
Yok anasını al. Enes Batur'a mı?
Serin bir sabahın erken yılanların kralı yolculuğuna başlıyor.
Hayal P U B G Mobile iyi değilim abicim.
Onunkisi büyük küçük yaratıklarla dolu eski bir orman.
Çantayı da alsaymış keşke ya.
Bu ormanlık alanda kral
evet, evet, ama
Oğlum adamlar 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 ne yapıyor ya? <laughs> Bu bizim estüdyo salonuna kalınca, Estüdyo salonuna kalınca birbirlerini patlatıyorlar ya arabalarla.
Ne oldu yine abi?
Hareketleri sessiz olsa da etrafındakiler onu daima
E, dört, bir, diğer bir kim? O da mı yılanda?
Yakaladı.
Zıplıyor. Bu öpücük sana gelsin. Önce öpüyorum sonra...
Allah Allah.
Bir daha öpelim.
Dedikten sonra...
Gözlerime çizdim seni.
Sanki boş akbil basıyor, çıkan sese bak.
Geç nerede ya? <laughs> Dur dur arkadaş. Geç nerede harbiden, gelmesi lazım ha geç.
Dur bir yazayım.
Alo. Vur gelsin, vur gelsin, vur gelsin geldi.
Vur gelsin geç.
Ne yapıyorsun abi?
Yeni kutu geldi kardeşim. Sen nasıl Discord'da değilsin ya?
Abi bir şey mi geldi?
Evet.
Tamam geleyim şimdi.
<laughs> Ne kadar tamam, tamam gidiyorum şimdi. Çocuk uykusundan uyandı. <laughs> Yeni kutu mu geldi şimdi mi geldi? Nasıl yani dedi ve Geliyor yani.
geliyor.
Kaka maka bir yana kutu lafını duyunca geliyor. Yayını kap. Geçen gün sen biliyorsun değil mi o? Yayını kapatıp geldi. Ya sen Discord'daki
e bu offline görmez ki mesajı.
Ya alo.
Yazsanıza. Tamam.
Uyuyordu değil mi? Aa, alo üç bin mi? Oğlum nereden mesaj attınız bu çocuğa? üç bin mi yazdı bana?
Ha yayını izliyor o zaman.
Alo üç bin mi diye. Instagram'da yazdınız şerefsizler. Senin kutu fetişin var oğlum. Kutu ama seni bir kendine getirdi, ben onu fark ettim.
Evet.
üç bin mi yazmış bana?
Bir şey harcatmak hoşuma gitti.
üç bin üç bin.
Ucu açınca mı hoşuna gidiyor yoksa kutunun açılma şekli mi hoşuna gidiyor?
Kuşa ay kutu.
Kafamız da güzel.
Belki uyanırız bir sahilde dur. Neyse diğer odama geçiyorum ben.
Babam uyuyor, ben bu kadar ses yaparsam beni
<laughs>
sert yani.
Sert. Dayı seni sert sert pompalayacağım.
Tövbe estağfirullah.
Bana bakıyor musun Doh?
Dur bir dakika.
Doh geldi.
Baktım geldim.
Hop izledin mi?
İzliyorum.
Belki uyanırız bir
Çiğ ne yapıyor? Çiğ yüzüyor.
Aynen troll.
Yayın dışı, yayın dışı biz de böyleyiz bu arada.
yedi aydır girmiyorum hayatım. Ben seni ağzına sıçtım. Ne alakası var?
Ay hoştu lan.
Lan bu ne? Hiç mi değişmediniz hiç?
Yapmazdım.
Arkadaşlar beni vurmayın aya.
Nereye atlıyorsun? Çiçeğim nereye atlıyorsun? Söyle gelelim.
Çiçeğim, çiçeğim villaya atlıyorum ama ayarlarım yok. Anlatabiliyor muyum? Hani sanırım bu oyun sayılır.
Yavrum geliyorum.
Seni var ya yaparım, çatıya geliyorum.
Hiç yakışıyor mu ağzına?
Vallahi Coştu ya.
Bunu hak ettin.
Abi yok istemiyorum.
Yunus hak ettin. Hayır. Hayır. Arkadaşlar basayım mı basmayayım mı? Basayım mı basmayayım mı? Bak. Lan Yunus bir korktum şimdi öyle dedi. Gitmedi. Bir daha deneyeyim. Aa gitmiyor.
Bak yapayım mı gene o TikTok hareketini? İyi izle iyi izle. TikTok hareketi gene o introya gider. Bak yeni gelmedik kardeşim. Ben yeni TikTok hareketi yaptım ama ha.
Aynen,
Yeni yeni. Ne yapıyorum biliyor musun? Şuradan Böyle uçarak, şu dağlardan uçarak ya da diğer taraftan uçarak bırakıyorum, havadayken gidiyorum.
Ne yaptın?
Duramazsan sıkıntı ama sağa sola gidiyorsan sıkıntı, arabaya ayarlaman lazım. Ben yaptım. Dün mü yaptım? Dün yaptım galiba. Öğrendim o Oynat.
Geri geldik.
Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda.
Ne alakası var lan?
P U B G Mobile seni...
Şarkıyla ne alakası var koyayım harbiden? Alihan mı koydu onu da?
Bilmiyorum. Yo Alihan
ne alakası var lan?
Bunu kim koydu? Alihan mı yaptı bunu?
P U B G Mobile seni...
<laughs>
Bilmem ne ne.
Aynen.
Bayağı sürüyorum ha ağzına okuyabilirsen.
Ya oğlum yanında.
Yazık Vallahi yazık.
Aa, geldi. Oh!
Koyayım dedin. Oy gördün mü?
bak, Bak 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 geliyor. Bak geliyor. P U B G Mobile senin <laughs> ananla karşılıklı oturayım da ay çekirdeği yiyeyim.
Doğru söyle, Furkan'ı gördün mü? Doğru söyle. Furkan'ı.
Vallahi gördüm abi. Abi ne olur vurma.
Ben vurmuyorum oğlum, ben vurmuyorum. Yukarıdan adam geldi.
İbne ya raşlasın. Raşla alacağım seni.
Var ya ağzına bir tane çakarsın. Bak duruşu oğlum.
Sen ölecekmiş gibi hissediyorum
ben. Ben, ben ananı
Bak öldü.
Abicim tavaya attım. Seni vurmam yok
Oğlum ben bundan dolayı bayağı Instagram'dan küfür falan yiyorum ha.
Kardeşim hileyi açma sen de.
Na niye biliyor musun? Gelen giden milleti gıcık kaptı. Arapları falan aşağı atıyorlarmış. Aşağıda bir daha vuruyorlarmış. Harbi sıkıntı. Bak rankta çok sıkıntı. Bunu kimse bilmiyordu. Rankta artık millet böyle yapıyor. Sıralamada birisini bulunca alıyor sırtına atıyor aşağı, aşağıda bir daha vuruyor. Biz bugün Solkay'la falan da yaptık. Bayağı Solkay diyor ki abi bu tam oçluk yani, başka bir hareket değil yani bu.
Atıp seni vurmam
Oyunun böyle bir şey yapmaması lazım. Bir de ben size bir ta- taktik daha söyleyeyim. Adam hani aşağı atlamak istemiyor ya. Ne yapın? E, alın sırtınıza. Tam aşağı atlarken bırakın. Tam aşağı atlarken. Siz de sırtınıza gelirse başka yere spawn oluyor ölse bile. Ama öyle spawn olamıyor. Havada takip ediyorsunuz. Bir de eğer adamın loot'u yoksa çok sıkıntı. Adam loot'u bulmadan eğer yapıyorsa aşağıda var ya, onu dansöz gibi oynatın. Yapacak bir şey yok çünkü. Öyle kalacak. Silah da yok çünkü. Sıkıntı. Barbar söyleyeyim, bence girmeyin oğlum ayna moduna. Ayna modu çok sıkıntı böyle bu şekilde.
Oğlum erkek bana atıyor o senin yaptıracağın taktiğin ananı avradını falan diye. Ulan Do.
Efendim canım.
Do.
Gördüğünüz gibi
Allah Allah. Hadi. Hello. Öleceğim diye çok korktum.
My friend.
My friend. Why you are at here? Nasıl bir İngilizce konuşmuşum lan?
Arkadaşlar hesabımız inşallah
Doğru mu dedim lan Burak? Why you are at here? Why you at Why you here?
Et yok, et olmaması lazım. Why you here olur, why are you here olur.
Okay.
Hesabımızda bir kutu açılımı gerçekleştireceğiz. Hazır mısınız?
Hayır.
Tamam, görüşürüz.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Ne oldu lan? Ha.
altmış üç tane klasik,
Ben de bitti zannettim.
otuz altı tane malzeme, altı yüz altı tane de premium var.
Premium.
Premium var.
Premium.
Evet, premium.
Ay ben burada cringe oldum kanka.
Hayır, bunu YouTube'a videosuna getirelim. Böyle senin premium, benim premium dediğim yerleri sürekli keselim ve bir saat boyunca premium diyoruz.
Hadi. Premium.
Premium var.
Premium.
Evet, premium.
Premium.
Premium var.
Premium.
Evet, premium.
Premium.
Premium var.
Premium.
Evet, premium.
Ananı satayım, yanlış yerdeyim.
Kanka bitmiyor ya.
Harbiden.
Aa vuralım.
Vallahi billahi bitmedi ya.
Doğru değil. Zehra'da suç yok arkadaşlar.
Sesim de açık değil ki şuna bir tane
Ben vurdum.
Kaç yaşındasın sen?
yirmi gidiyorum.
Gel gel.
Bekle senin anı.
Sizle oynayacağım lan. O dağa çıkmak diye göstereceğim size. Gel. Gel gel buraya gidiyorsunuz değil mi siz? Nereye atlıyorsunuz? Siz çok yanlış adama bulaştınız.
Sevmiştim burayı.
Çok yanlış adama bulaştınız çocuklar. Farkında değilsiniz değil mi buraya geleceğimi?
Var ya tam şerefsizlik oğlum bu.
Gene mi geldin?
Ben artık kafayı yedim kardeş çünkü.
Büyük hainlik ya.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Ne olmuş? Anayı
<laughs> Ya bu, bu var ya döveceğim en son bu Alihan'ı.
Tekli açıyoruz.
Bir tane tekli açıyoruz. Çok sakinim şu anda.
Millet nasıl açıyor, bir de benim dün açtığıma bak anasını. Salak herif.
Nefessiz.
Abi sen yanlış açıyorsun. Sen valla sende sıkıntı var. Bende bir şey yok ya.
Şimdi onu açıyoruz.
Oğlum adamın ismi Totemci. Hoca sende sıkıntı var.
Nefes almaya devam ediyoruz.
Millete baksana abi nasıl sandık açıyor.
Böyle açma şeklim var kardeşim. Geliyor mu harbiden bir şey?
Sakin kalıyoruz.
Küfür edecek kesin.
O sakiniz.
Bir tane daha onu açıyoruz.
Devam.
Geliyor mu yoksa bir şey?
Arınç sen gerçekten konuşma bu arada ya.
Nefesine birlikte.
Niye abi?
Benim kırk gün öncesini yedim piç.
Abi yemin ederim Uzi abi de sıkıntı var.
Çok kötü, çok kötü.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Az sonra sandık açmayacağız mı Barış abi?
Sen, sen kötüsün bu
Görürsün abi. Yemin ediyorum sen kötüsün abi. Sende sıkıntı var, bende bir şey yok ya. Vallahi abi çok kötü.
Oğlum az sonraki ama.
Peki biraz sonra bir şey çıkmazsa
En eğlenerek yaptığım şey bu ya.
Abi bir şey çıkmazsa ben kötüyüm. Bir şey çıkarsa Boz abi kötü.
Gel gel bir daha gel gel.
Kapıştıralım totemlerimizi Boz abi.
Hop. Yallah. Yallah.
Bak geliyor şimdi arkadaşlar, iyi izleyin, iyi izleyin.
Ya oğlum niye niye bu hareket?
İki, ikili bu sefer, ikili.
Anasının
doldu bak geliyor.
Allah kahretmesin, aynısı geldi.
Sana çık şuradan.
Takım iyileşiklere denk geldik arkadaşlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama iğrenç.